Olalım burada. Bektaşi gönüllere de hani Yunus Emre'nin şu iki dizesini paylaşmak istiyorum. Gönül çalabın tahtı, ÇALAB gönüle baktı, iki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise sen sana ne sanırsan işte ayra diye devam ediyor. Şimdi burada gönül mekanında Allah'ın ismi ÇALAB olarak verilmiş. Hani denir ya Allah yerlere göklere sığmaz ama bir müminin gönlüne sığar diye. Orası neresi?
Gönül mekanı.
Kalbimiz. Evet. Yani Allah bize nereden yaklaşıyor? Şah damarının içinden, gönül mekanından. Orası kalbimizde, yani iman kalbe indiyse, gönlün İslam denen selama, daha doğrusu barışa açıldıysa, sen nefsini ıslah etme aşamasına girdiysen artık ıslah olmuş salihlerden olmuşsun demek. O zaman Allah vicdan diye gönlüne hitap ediyor. Ya da aksine kalbine sağırlık, ağırlık koymuş ise o zaman senin kalbin kalpazan kalp oluyor. Şimdi kalpazan kalp değilse ÇALAB, yani kalıbı olan, kalp olan durumda orası Allah mekanı. Şimdi bunun bir adı daha var. Calabi Yau metamorfu deniyor.
Evet, Calabi Yau sevgili değerli dostlar, internetten bakabilirsiniz.
Yani şimdi bu,
Calabi Yau yazdığınız zaman şeklini de görebilirsiniz siz de 11 boyutun.
evet. Şimdi bu sözünü ettiğimiz kalp ya da ÇALAB bu Calabi Yau metamorfu olan kalp. Hani şimdi